Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Gümüşhanevi Dergahı şeyhlerinden Abdülaziz Bekkine ile videoyu yayınlayacağım. Kabri Edirne Kapı Sakız Ağacı şehitliğindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. İstanbul'un Mercan semtinde doğdu. Kazan'dan göç ederek İstanbul'a yerleşen tüccar Halis Efendi'nin oğludur. Beyazıt Kaptanpaşa Camii İmamı Halil Efendi'den Arapça ve din dersleri okuduktan sonra Darüttedris Mektebi'ne girerek buradan mezun oldu. 15 yaşındayken ailesiyle birlikte Kazan'a gitti. Öğrenimine bir süre Kazan'da devam etti. Daha sonra Buhara'ya geçerek devrin tanınmış alimlerinden dini ilimleri okudu. Babası vefat edince tekrar Kazan'a döndü. 1917 Sovyet devrinin ardından 16 kardeşiyle birlikte İstanbul'a dönmek üzere yola çıktı. Bir süre Bakü'de kaldıktan sonra 1921'de İstanbul'a geldi. Geçimini sağlamak için kardeşleriyle birlikte bakkal dükkanı işletti. Daha sonra Beyazıt Medresesi'ne devam etti. Bu yıllarda medrese arkadaşı Mehmet Zahid Kotku Efendi ile birlikte meşhur Nakşibendi Halit Şeyhi Ahmet Ziyettin Gümüşhanevi'nin haliflerinden Tekirdağlı Şeyh Mustafa Fevzi Efendi'ye intisap etti. 1922 Tarikat silsilesi Mustafa Fevzi, Ömer Ziyettin Dağıstanlı ve Gümüşhanevi vasıtasıyla Nakşibendiliğinin Halidiye kolunun kurucu Halid el-Bağdadi'ye ulaşır. Şeyhinin vefatından sonra uzun yıllar Serezli Hasip Efendi'den istifade etti. Abdülaziz Efendi irşat izni aldıktan sonra imamlık görevine başladı. Beykoz ve Aksaray'da iki camide bir süre imamlık yaptı. Bu göreve daha sonra Yazıcı Baba ve Kefevi camilerinde devam etti. Soyadı kanunu çıkınca Bekkine soyadını aldı. Vazifesi 1939'da Zeyrek'teki Çivizade Ümmü Gülsüm Camii'ne nakledildi. Bu camide 13 yıl hizmet yaptı. İkinci defa gittiği hacdan dönüşünde hastalandı ve 2 Kasım 1952'de vefat etti. Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Edirne Kapı Sakız Ağacı Şehitliği'ne Şeyhi Hasip Efendi'nin yanına defnedildi.
Ölümünden sonra irşat faaliyeti imamlık görevini Bursa'dan Çivizade Ümmü Gülsüm Camii'ne nakleden Mehmet Zahid Kotku Efendi tarafından sürdürüldü. Abdülaziz Bekkine daha çok Hacı Aziz Efendi adıyla tanındı. Tekkelerin kapatılmasından sonra diğer şeyhler gibi irşat faaliyetlerini evinde yaptığı sohbetlerde sürdürdü. Ve özellikle üniversite öğrenciler üzerinde etkili oldu. Cumhuriyet devrinin dikkate değer fikir adamlarından Nurettin Topçu ona intisap ederek düşünce dünyasına yeni bir yön verdi. Topçu'nun Yıldırım'ın Huzurunda başlıklı yazısı, şeyhinin ölümünden duyduğu büyük acı ve uğradığı yıkımının bir ürünüdür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.